Aferin benim güzel oğlum. Değerli arkadaşlar merhaba. İsmim Emre Çimen. YouTube'da yeniyim. Ee, at videoları, köpek videoları, doğa ve kamp videoları çekmeyi planlıyorum sizlere. Tabii sizin de e, desteklerinizle beraber güzel şeyler olacağına inanıyorum. Güzel içerikler çıkaracağıma inanıyorum. Sizin de desteklerinizi arkama alarak inşallah beraber büyüyeceğiz. Sağ olsun e, Muzaffer Karataş kardeşim bana bayağı bir destek oldu. Sağ olsun desteklerini esirgemiyor. E, hatta destek ve hediye olarak da e, Karolin ve Efe'yi bana gönderiyor hediye olarak. Bunların e, ileride büyümüş hallerini şimdiden başlayarak hep beraber izlemiş olacağız. Serüvenlerini beraber izlemiş olacağız. Bunların yanı sıra at videolarıyla, kamp ve doğa videolarıyla sizlerle beraberiz bundan sonra. E, desteklerinizi bekliyorum. Destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, İnşallah güzel şeyler yapacağız. Herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Oğlum ne haber? Ne haber oğlum? Aferin Efe'ye. Gel bakalım. Aslanım benim. Gel sana elma yedireyim mi sana? Ha? Gel oğlum. Sana elma yedireyim mi oğlum? O bütün talaş olmuş. Gel bakalım. Gel Doru. Gel. Doru gel. Al. Al bakalım Doru. Al bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Ne diyor serseri ya? Hı? Al bakalım. Aferin benim oğluma. Benim güzel oğlum musun sen? Yakışıklı. Atımız Doru Bey, Doru Bey. Safkan Arap. Yakışıklı, at paşası. Değil mi oğlum? Bir tane daha vereyim sana. Evet, gel bakalım. Hı. Aferin oğluma. Aferin. Evet. Sen de yiyecek misin? Ay kızım sen de ye. Elma. İster misin? <laughs> Oscar da oradan diyor beni de çıkarın ya. Kişneyip duruyor. He oğlum? Götürelim mi seni yerine? Hadi bakalım bunu da ye. Aferin benim oğluma. Benim yakışıklım. Aferin. Hadi gidelim. Gidelim seni koyalım yerine. Hadi bakalım. Ulan ne yaramazlar ya. Aferin benim oğluma, aferin. Devam, devam, devam. Aferin benim oğluma. Evet benim oğlum. Evet. Bu, bu da Bozkır. Bu Cingöz Recai Bozkır arkadaşlar. Bozkır. Şimdilik videoyu burada sonlandıralım. Ee, yarınki şey pardon dünkü şey videolarıyla e, safari videolarıyla beraber bir, birleştirip bu videoyu atacağım sizlere. İyi seyirler, teşekkür ederim.